Beşer ritmik sayma Beş On On beş Yirmi Yirmi beş Otuz Otuz beş Kırk Kırk beş Elli Elli beş Altmış Altmış beş 70 75 80 85 90 95 100 Tekrar edelim. 5 10 15 20 25 30 35 40 45 50 55 60 65 70 75 80 85 90 95 100